Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yoğun talep üzerine zaten söylemiştik tekrar ağaca geleceğiz diye. Bu arada ağaçtan önce de canlı yayın yapacaktık ama bölgenin hiçbir yerinde e, internet çekmiyor. Kusura bakmayın. E, son geldiğimizden beri iyice bir çirkinleşmiş, değişik dallar çıkmış. Yani bunlar yoktu. Bunlar sonradan mı sardı? Ne oldu bilmiyorum. E, bu sefer şey e, arkadaşlar bu sefer e, abimiz şey dedi. Bir sunak istiyorlar dedi. Bunu hatta bir tane e, Hüddan, Hüddan bir e, hocamıza sağ olsun zaten kanalımıza abone. E, eşiyle beraber e, istişarede bulunuyoruz. Bize yardımcı oluyor. Onlar da bir sunak olması gerektiğini, sunak istendiğini söylediler. Bu sefer yanımızda biz de bir tane e, tavuk getirdik. E, tavuğu bugün burada. Ne yapıyoruz abi?
Valla akıtacağız kanını bakalım ne olacak.
E, o abimizin, e, Mustafa abimizin dediği ile alakalı ne de söylemek istersin?
Valla e, konuştukların hepsini ben onaylıyorum yani hepsi aynı. Burası bir, önceden de söyledim zaten burası kan istiyor diye.
Hmm.
Bir tavuk bakalım getirdik bakalım bir kanı verelim bakalım sonrası ne olacak. Merak ediyorum ben de.
Yani bakalım bir değişiklik olacak mı arkadaşlar?
Ama ağaçta biraz köklerinden bir değişiklik olmuş.
Yani de, çok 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 değişik. Yani şöyle biraz daha değişik açılardan çekeyim.
Baksana değişmiş bayağı.
Böyle bir sarma bir şeyler yoktu, sonradan olmuş.
Yalnız benim anlamadım burası çukur.
Bu kadar kısa zaman.
Baksana. Çukur var burada.
Hmm.
Bak bak bak. Getir onu.
Hmm, evet. Arkadaşlar tanıştırayım. Bu da arkadaşımız Rıfkı. Bunu sunacağız. Bunu ad, adak olarak bugün abimiz şey yapacak.
Kara tavuk.
Kara tavuk.
Kara tavuk.
Kara tavuk daha makbul değil mi? Abi ne diyorsun?
Siyah genelde istiyorlar rengi.
Öyle mi?
Evet. Yalnız benim burada ilgimi çekti. Burada bir çukur var. Baksana gidiyor. Altı boşalıyor.
Allah Allah.
Bak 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 bak. Ha.
Aynen. Ayağa girdi neredeyse.
Bayağı girdi ayak. Burada bir çukur var.
Evet. E bir ona da bakalım. Bir ona da bakalım.
Yani burada bir çukur var.
Birazdan zaten hava kararacak. Biz de biraz erken geldik. Birer sigara içeriz. Birer tane gazoz içeriz arkadaşlar.
Bura çukur ne olabilir?
Biraz daha kararmaya yakın.
İlginç.
Tekrar yayını
Baksana.
Çukuru biz açmıştık ya.
Bak bak baksana.
başlatırız bizim. O gün kazdığımız yer mi yoksa?
Kazdığımız yer burası değildi ki.
Burası.
Öyle mi?
Yan taraf değil miydi?
Burası işte.
Burası mıydı? E demek ki önceki kazdığımız yer burası.
Tabii canım.
Peki bir şey diyeceğim. Bu sar, sarmalar var mıydı daha önce yoksa geçen geldiğimiz var mıydı bu kadar?
Vardı vardı. Sarmalar vardı ama bu, bu kadar değildi.
Yoktu değil mi?
Bu kadar değildi de.
Ne kadar oldu geldiğimiz buraya en son? Bir buçuk ay.
Bir buçuk iki ay,
İki ay oldu.
İki ayda bu kadar sarma ihtimali yok ama. Farkındasınız değil mi?
iki ayda bu kadar sarma mı olur orada?
Değil mi?
Kurumuş da bir de. Derede su var mı?
Aynen öyle. Ha?
Derede su var mı?
Derede su var.
Bakalım.
Ya şey kısmen.
Ne var var. Var yok, o kadar yok yine. Eski kadar yok.
Ne ağaçmış arkadaşlar be. Ağaç ağaç dediniz, yine bizi getirdiniz buraya.
Ağaç getirdik var. Ben biraz tedirginim ya.
İlk nugget hikayesiyle başlayan serüvenimiz burada devam ediyor.
Yani zaten hava kararıyor.
İşte kararsın zaten ki biraz daha kararsın. Ee, hmm, çok değil ama hatırlıyor musun ilk geldiğimiz yıl
Yok su
Abdest almıştım da burada.
çok su, su vardı değil mi?
Ama su vardı da çamur akıyordu yine. Ben abdesti yarım bıraktım.
Öyle mi?
Yani istemeyerek aldım yani, anladın mı? Aslında abdest tazelemek için gelmiştim.
Hmm, doğru. Doğru. Aynen öyle. Bölge.
Ondan sonra eleştiri oldu sana. Yarım bıraktın, yanlış aldın abdesti.
Ama o yarım aldık değil. Abdest akan su değildi ki.
Abi yaptığımızı dakika dakika şey, biri bizi gözetliyor ev vardı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bak burası da.
Kameraları kurarlardı. Tüm gün evde yayın yapardı. Yani biz e, hem bıktırmamak adına hem de e, kendimiz de çok böyle bir e, profesyonel olarak buraya gelmiyoruz. Biz buraya geliyoruz. Bir şekilde merak ediyoruz. İnceleme yapıyoruz. Yapılan her şeyi birebir çekme şansımız yok. Yani bazı şeyleri kısmen, abdesti kısmen Murat.
Ya ağaca da ben istemeye istemeye geldim zaten.
Zaten abdestliydi arkadaşlar.
Burası bak, burası da sarmaşık.
Açıyor. Şuraya baksana ya.
Burası da sarmaşık. Burayı da çek.
Allah'ım yarabbim.
Burası hakikaten bir şey söyleyeyim mi ama?
Çok tuhaf bir yer.
Çok tuhaf.
Amazon gibi değil mi?
Yani başka yerde yok yani bu şekilde ya.
Baksana bak bak nereden bitiyor. Bak bak nereden başlıyor nereden bitiyor.
Aynen.
Aynen. Yukarıya kadar çeksene.
Yukarıya kadar bak yapışmış, dikkat bak. Yukarıya kadar çek.
Aynen arkadaşlar bakın.
Yukarıya kadar çek bak.
Ağacın en tepesinden sarmış.
Böyle bir sarmaşık var mı ya?
En altına kadar. Yaklaşık tabii altı metre falan yok.
Yok.
bir, iki, on metreden fazla.
on metre var.
Aynen.
Buraya gel abi.
Gelelim ağacımıza arkadaşlar. Bize bir on beş dakika daha müsaade. İşte ee, sigaramızı içelim.
Hava kararmasın da.
Birer tane kahve getirmiş miydin sen evden termosta?
Var var.
Kahvemizi içelim. Ondan sonra bakalım adağımızı, sunağımızı sunalım. Ne olacak?
Sağlamsınız değil mi?
Sağlam derken?
Yani abdestleriniz falan.
Vardır.
Ya ben biraz tedirginim ama bu konuda.
Neden?
Bir değil, iki değil. Artık yani bu üçüncü istek.
E ama çok bilen birisi Hüddam e, sunak istediklerini söyledi.
Adak, sunak getirdik.
Yani bizim zaten abonelerimiz sürekli Hüddam, Hüddam, Hüddam diyorlardı.
Sunak getirdik ama.
Arkadaşlar kanalımızda Mustafa Bey var. Songül Hanım eşi. Allah razı olsun, yardımcı oluyor bize. E, istişare ediyoruz. E, o da aynı fikirde olduğunu söyledi. O da burada bir sunak e, istendiğini söyledi. Biz de bugün bunu yapacağız. Bakalım ne olacak, ne bitecek. E, hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere.
Hadi bak.
Arkadaşlar tekrardan selam. <coughs> Göstermek istedim size. Tripod diyenler vardı. Evet, tripod aldık. Fakat arkadaşlar bu açıdan koyduğumuzda anca bütün bölgeyi görebiliyoruz. Ağacını ve yakınlarını, ağacı ve yakınını. Ee, bu bölgeden de maalesef e, çok profesyonel kameralar olmazsa orada yaşanacak hiçbir detayı görme şansınız yok. E, tripodu biraz daha aşağıdan kurmayı denedik. Aşağıdan kurduğumuzda da çok bir dar alanı e, gösterdiği için e, mantıklı olmayacağını düşündük. Biz yine elimizle çekim yapacağız. Bu arada Murat'la e, hoca Evet arkadaşlar. Maalesef
Sunağımız burada.
bugün bunu sunacağız. Daha önce de göstermiştik zaten. Evet, e, nedir şimdi a, hocam plan? Ne yapalım?
Bak şu şimdi ağaçta
Ne edelim? Yine
Şimdi
hava karardı zaten şimdi ezan da okundu.
aynen.
ağacın altına gidelim.
Ama fener lazım bize.
Fener.
Fener.
Aha.
Işıldak var.
Işıldak mı?
Aha, ışıldak da olur.
Tamam.
Işıldağı yakalım.
Şu an yeterli değil mi ışık? Telefonun ışığı sanki şu an iyi gibi geldi bana çekim için ama.
Olsun, yine biz ışık yakalım ki tam detay olsun, açılsın ya.
Tamam. Peki.
Şimdi biz ağacın oraya gideceğiz ilk başta.
Tamam.
Yine aynı muhabbeti yapıyoruz. Yine dibini araştırıyoruz, kazıyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Eşeleyeceğiz. Bakalım aynı durum kan... Geçen seferinde geldiğimizde kan akmadı burada.
A, a, doğru.
Hı.
İkincisinde vurduğumuz halde akmadı.
Akmadı. Şimdi tekrar geldik.
Ama o zaman
Bir deneyeceğiz bakalım. Ya, adak muhabbeti var ya, sırf bu adak için geldik zaten buraya. Bir bakalım ilk başta.
Anladım.
Şuraya.
Hadi bakalım. Bismillah.
Bir bakalım.
ben şurayı da kazmıştım. Şuraları.
Hmm, daha önce kazdım.
Ses mi geldi?
Yok.
Artık her bir çıtırdıda bile çekinmeye başladık.
Yok zaten gelen geçenler de oluyor bazen. Bir şey yok değil mi?
Dur bakayım.
Ağaca tutsana şunu.
Ağaca tut bakayım. Var mı ağaçta bir şey?
Yok yok herhangi bir şey yok.
Sonra başka nereye kazdınız? Buralarda mı? Bismillahirrahmanirrahim.
İşte buraları kazdım.
Burada bir çukur vardı, bir delik vardı.
Ha, aynen sen göstermiştin. Hayvan yuması mı falan demiştin.
O deliği bulamıyorum, kaybolmuş.
Öyle mi?
Hı hı. Ha şurada şurada.
Şu orası orası.
Delik bak bak gidiyor gidiyor. Bak bayağı gidiyor. Bayağı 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 gidiyor.
Ha, aynen bıçak kayboldu arkadaşlar.
Gidiyor. Dur bakayım.
Altı boş mu bunun?
Yuva olur. Ya yuvadır muhtemelen o kadar boşsa. Ne kadar gidiyor?
Bakalım. Bak bayağı bayağı gidiyor.
Oho.
Oo, kayboldu sopa.
Yuva arkadaşlar o.
Yuva ama ne yuvası olabilir.
Ya yılan yuvası.
Şunu da sokayım bakalım.
Şu.
Daha uzun.
Aynen.
Daha uzun gidiyor mu? Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Allah'a.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Daha dibe doğru gidiyor.
Aynen.
Bak bakalım var mı bir şey? Hı?
Yok ben. Baksana.
Herhangi bir şey yok.
Buradan akıyordu o zaten.
Ha, o şeyden, obruktan.
Şimdi abi burada herhangi bir şey göremiyorum şu an. Akan bir şey de yok.
Şu an yok evet.
Ada ne yapalım? Burada mı?
Bak burayı da kazmıştım orada.
Buraya mı?
Burayı.
Ha sen çukur dedin ya, ayağım girecek falan dedin ya abi.
Aha. Burayı kazdım ben.
Burayı açmıştınız değil mi siz? Evet.
Hmm, ya demin dedin ya bayağı çukur diye.
He, demek o çukurmuş o.
Abi yavaş da oradan da bir şey yani e, yılandı, çıyandı, akrepti.
Burası, burası. Burayı, burayı, buraya, burayı.
Dur bakayım. Bismillah. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Var mı herhangi bir şey?
Yok abi.
Batırıyorum, çıkarıyorum. Yok. Dibe vuruyorum.
Haço var, var, haço,
Nerede?
Dibe vuruyorum.
haço.
Dur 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 abi dur.
Ne kanı? Abi bir dakika.
Haço.
Hmm.
Haço.
Bakayım abi. Bak, damlıyor.
Aynen.
Damlıyor. Bak şurada da var. Burada da var.
Haço var.
Bak görüyor musun?
Evet abi.
Yine atmaya başladı. Vurmaya başlayınca mı?
Baksana e, e, rengi.
Aa bak.
Yalnız benim dediğim noktayı, benim no- dediğim noktayı.
Oo.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bu burayı kazdıktan sonra sıkıntı çıkıyor değil mi?
Burayı, burayı, burayı.
Nereye kız? Buraya kazınca sıkıntı.
Burayı. Deminki yer ama dikkatli ol abi.
Bir daha. Vuruyorum bakalım. Bir değişiklik olacak mı? Bismillah.
Yavaş abi.
Dur, dur, yavaş yavaş.
Yok.
Şey yapma bir de elini kolunu da Allah korusun. Şey yap.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bakalım.
Var mı?
Geliyor ya.
Geliyor abi, geliyor.
Geliyor mu?
Bak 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 bak.
Oo.
Buraya bak. Buraya bak.
Oo, altlara indi arkadaşlar.
Aman. Haço.
Yukarı çek bakayım ya. Yukarı, yukarıları çek. Açı al, geniş açı al bak. Baksınlar yukarıya da arkadaşlar.
Evet abi.
Abi hazırlıklı olun her şey.
Muratçım.
Bismillah.
Ben bilmiyorum abi.
Ha. Yine, yine kan abi kan.
Baksana abi. Baksana abi, dibine bak, dibine.
Murat elini şey yapsana.
Ama tamam da.
Şuraya göster, şuraya göster, şuraya.
Hmm, aynen.
Şuraya göster. Bak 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 bak.
Arkadaşlar bakın.
Bak.
Bu belgeselde bahsettiğiniz ağaçla alakası yok arkadaşlar.
Yok abi, o ağaç değil bu ağaç.
Bu kan.
Ama nereden çıkıyor bu?
Ama nereden çıkıyor? Yerini bulamıyorum ben.
Abi özünden çıkıyor. Yani bir bilgim yok açık konuşmak gerekiyorsa.
Haço. Buradan.
Bak bak şuradan şuradan.
Bak buradan buradan Haço.
Çık bakayım abi. Bir saniye.
Bak Haço.
Biriniz çıkarsanız bir yaklaşma şansım olsa.
Gel abi. Gel abi.
Nereden Murat?
Buradan başlamış.
Evet abi.
Buradan başlamış bu sefer.
Bak öbür sefer buradan başlamıştı.
Hmm, baksana yara gibi sanki orası.
Abi gel. Hocam ne yapacağız bilmiyoruz ki.
Bismillah. Yavaş. Yavaş.
Bak, ne yapalım hocam?
Yavaş. Abi şimdi burasına
Bu aşağıdaki delikle bir alakası olabilir mi onların?
bilmiyorum abi, orası delik o aşağı kadar gidiyor.
Bir yuva gibi.
Yuva gibi. Artık yuva mı orası yoksa mahzen mi orası, onu da bilmiyoruz yani, ağacın altı.
Hmm.
Bunu iyice kazmamız lazım. Var mı başka tarafında kan?
Vallahi ben biraz taraftar değilim ama.
Bismillah. Abi bu kokusu da yok la bunun.
Ne yapalım bunu?
Abi zaten sunak sunulacak sonuçta.
Ama geçen sefer yoktu bak ya, bu o kadar da bak vurduğun yer de burada bak. Geçen sefer bak göster burayı. Çekiçle vurduğun yer burası, görüyor musun?
Evet.
İzi bile kalmış yani burada.
Aynen öyle. Ama o gün kan gelmemişti.
Geçen sefer gelmemişti.
Bugün var.
Abi dikkatli olun ama
Ama o gün de o oyuk o kadar büyük bir oyuk değildi sanki.
değildi bak, baya baya bir oyuk gidiyor oraya.
Alttaki.
Şunu kapat bismillah. Abi getirin sunağımızı.
Öyle mi? Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Sunağımızı getirin.
Ee, Onu keserken e, göstermeyelim çünkü YouTube işte şey ihlal mihlal der abi, e, şeyimize dokunmasınlar.
Göstermeyelim fazla. Belki şey olabilir. Getir abi. Getir abi.
Videomuza dokunmasınlar sonra.
Buradan mı geçiyoruz? O ağacın dibine mi verecektik? Öyle mi dediler?
Ha?
Ağacın dibine vereceğiz değil mi Suna? He?
Yani sen bilirsin abi.
Ağacın çevresinde ağacın dibine.
Şurada o zaman keselim.
Sen bilirsin abi, kafana göre.
Ona yakın olsun. Gel.
Ona değil burada keselim ya.
Nasıl istersen.
Gel o zaman burada keselim.
Gel abicim ya.
Gel abi.
Aço.
Bir dakika.
Gel şimdi başımıza bela alacağız. Gel ya.
Getir getir abi. Gel abi. Gel abi.
Başımıza bela almayalım ama ağacın dibinde kesilir mi o ya?
Biraz sakınca var orada kesmek.
Şey yapıyorum o zaman. Siz kesmeden de e, videoya bir ara veriyorum.
Uzağında biraz kesin. Getir abi tamam.
Flaşlı çekime başlayalım.
Dur gösterelim ama.
Hava iyice karardı.
Göster getir abi getir. Flaşlı çekim de yap.
Hayır zaten Murat şey, flaşlı çekimde canlıyken görünecek yine. Kestikten sonra şey yapmayacağım. Şu an sadece flaşlı çekime geçeceğim. Hava bayağı karardığı için.
Tamam. Aç flaş abi.
Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi. Hocam şimdi e, bunu abi bir dürtük de insanlar yok canlıydı değildi.
Yok yok yok.
Çok çünkü.
Canlı.
Heh. Ayağını bir çek. Heh.
Tamam abi.
Tamam.
Kes göstermeyin abi.
Ee, yok keserken göstermeyeceğiz.
Gösterme. Gösterme.
Arkadaşlar bunu işte e, sunacağız.
Sun abi sunalım.
Şu an kameranın açısını da değiştiriyorum. İş bittikten sonra ben de bakmak istemiyorum zaten. Sevmem bu tip şeylere. Kulağını mı tıkıyorsun Murat?
Ya ne bileyim ben de öyle. Canlı anlamadım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yok ben de sandım.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.
Tamam olunca söylersiniz. Tamam mı arkadaşlar?
Yok, yok.
Değil mi?
Göstermeyin.
Yok. Oldu mu abi? Can can ee, çekişirken de göstermeyelim abi.
Yok yok. Açıyor.
Bitti değil mi?
Bitti de.
Ee, bakma dedim sana. Benim hoşuma gitmiyor o tip şeyler. Arkadaşlar e, e, YouTube sıkıntı çıkarmasın diye keserken de göstermedik. Teslim ettim abi canını.
Tamam abi.
Emin misin?
Yavaş yavaş. Yok biraz daha böyle.
Ha, arkadaşlar biraz daha şu an şey yapıyor. Dizgine.
Lamba yetersiz ama ya. Çok
Ya yetersiz de e, şu an zifiri karanlık abi.
yanmıyor. Yani.
Öyle olmaz abi.
Bayağı uzun sürdü arkadaşlar.
Hayvan bile zor, zor can veriyor ya.
Zor, zor veriyor. Biz de bari o teslim ederken ağaca doğru
Ağaç burada.
şey oldum ben biraz. Hoşuma gitmedi ya. Demin kan gelen bölge. Bakalım tekrar aynı şeyler yaşanacak mı? Yaşanmayacak mı arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Tamam mı hocam? Hadi ya. Ne kadar uzun sürdü. Dediğim gibi tehlikeye atmıyorum videoyu. Keserken göstermiyorum. Demeyin sonra niye göstermedin, niye bize izletmedin diye. YouTube e, ilkelerine aykırı diye biliyorum arkadaşlar bu tip bir durum. Çünkü ben şey e, araştırdık da zaten YouTube'da benzer bir video var mı? Hayvan nasıl kesilir, kurban edilir diye e, hiçbir şekilde video yayın, şey yapmıyor YouTube.
Tamam abi.
Evet. O kafasını da çekmedim yerde.
Tamam abi, fazla çekmene gerek yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Hocam sen su mu istersin?
ne yapacağız şimdi?
Suyumuz yok.
Tamam, sendeyiz.
Gel aşağı gel geriden abi. Ne olur ne olur.
Kafasını göstermiyorsun değil mi?
Kafasını al, ben kafasını alayım. Dur, dur.
At at. Ya at dediğim şey yapma.
Ha.
A, aynen. Zaten hayvanlar onu da bir şekilde yiyecektir.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, demin e, kestik çünkü hayvan neredeyse ayaklandı. Tam ruhunu teslim etmemiş. O görüntüleri de paylaşmak istemedik. Şu an tamamen öldü mü hocam?
Tamamen can verdi.
Gel abi gel ya.
Öldü.
Yeter. Yeter.
Ne yapıyoruz peki hocam şu an bizim suna...
Sunağı verdik abi şu an. Bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Ne olmasına. Ha, bismillah. Bismillah.
Ne oldu?
Bismillah.
Gel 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 kıpırdıyor gel ya.
Bismillah. Hareket ediyor.
Ne kıpırdıyor ya?
Kıpırdıyor ya.
Hareket ediyor. Görmüyor musun abi? Bak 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 bak.
Öldü dedin.
Bak abi bak bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Abi hareket, yok, hareket ediyor abi.
Ben mi göremiyorum, hareket ediyor mu?
Gel.
Evet.
Bekle.
Bekle. Bak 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 çalılara bak, çalılara bak.
Evet.
Çalılara bak. Çalılara bak abi, çalılara bak. Göz... Görüyor musun?
Evet.
Bak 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 bak. Çalılar sallanıyor.
Açıyor.
Gel abi uzaklaş. Ağacın dibinden uzaklaş. Ağacın dibinden uzaklaş. Sunağı çekiyorlar. Sunağı çekiyorlar.
Şey mi? Ağacın dibine mi çekiyor onu?
Ha, hareket etti.
Keşke ağacın dibine gömseydik. Şey bıraksaydık.
Ya hocam ağacın dibine mi bıraksak?
Yani.
Ben bırakamam.
Ben de bırakamam.
Ben bırakırım.
Abi hareket etti. Biz gör, yanlış görmedik değil mi?
Ya hareket etti, hareket etti.
Yok, hareket etti abi.
Ben bırakayım mı?
Ben birini, iki, iki, ikincide görmedim, sonuncuda gördüm. Ben bırakamam. Yani.
Açıyor.
Cesaret ben bırakayım o zaman.
Vallahi bilmiyorum. Biriniz.
Ne yapıyoruz abi?
Tamam ben bırak.
Sen bırak. Hadi gel abi. Gel uzaklaş. Bismillah de. Duayla.
Aynen öyle.
Bak nere biliyorsun değil mi? O, o çukurun olduğu yere bırakıyor. Yavaş bismillah de. Bismillah. Yavaş korkma öyle o. Bismillah.
Tamam tamam, problem yok.
Yavaş. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş.
Tamam abi bıraksın.
Abi hepiniz gitmeyin.
Abi çok aynen.
Hepiniz gitmeyin. Gel abi.
Abi bu nedir?
Abi sunak istiyorlar diyorduk ya biz.
E, tamam.
Sunağı verdik işte kan, kan akıtmaya başladığı zaman harekete geçmeye başladılar.
Kendi istediği yere mi çekiyor?
Kendi istediği yere çekiyorlar. Murat eliyle gör. Murat, Murat e, bilmiyor.
E peki bir şey yapsaydık.
Ha?
Keşke ağacın altında direkt kesseydik.
Abi işte cesaret edemedi biraz ağaca çekeceklerdi.
Onu ağaca mı çekeceklerdi? Çek.
Biz de en azından bir bakalım ne oluyor ne olmuyor diye. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oo, horoz mu?
Ne oluyor?
Çek. Öldü dedin ya.
Ne oluyor?
Ne oldu?
Lan lan ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan! Lan bırak şunu!
Murat.
Bırak şunu!
Murat.
Lan bırak şunu!
Murat.
Yürü lan yürü! Çek şunu, tut şunu, tut şunu, tut şunu.
Allah Allah.
Tut.
Murat. Ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya yürü, çek şunu.
Tamam.
Çek.
Tamam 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 tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Çek, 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 çek.
Murat sakin. Yatır oraya.
Sakin Murat, yine başladık burada.
Yatır oraya soğan.
Murat, Murat soğan, soğan ver bana, soğan ver.
Soğan demiştin değil mi?
Soğan ver bana, soğan.
Tamam.
Ver şunu, ver şunu.
Dur tut şu ışı ışı.
Soğan ver bana, soğan ver bana. Sen ver, Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım ya Rabbim.
Soğanı ver, soğanı ver.
Tamam tamam.
Çabuk getir, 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 getir. Soğan getir, getirmiştim ben ya, oraya koymuştum. Getir. Tamam. Burada, soğan burada, burada, burada. Soğanı tamam. Gel. Soğan, soğan. Ver şu kamerayı, ver şunu. Murat, yanına gel Murat. Ver. Ver, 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 ver. Murat, Murat. So, soğan, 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 soğan. Ha bunu. Tövbe estağfurullah. Kokla şunu, kokla. Kokla, kokla. Kok, ne oluyor? Aç, sana ne oluyor? Aç o. Aç o sana ne oluyor? Ver şunu. Aç o. Aç o. Aç o. Ya oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Oo.
Aç o. Aç o. Aç o.
Ne bu?
Aç o. Aç o. İyi misin?
Sen Murat'a bak sen.
Aç o. Kendine iyi misin? Tut şunu.
Murat'a bak.
Allah Allah mesela ala seyyidina Muhammed.
Telefonun üstünde kan var.
Al şunu, al şunu.
Ağzımdan gelen kan mıydı ya?
İyi misin sen? Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Çek abi. Murat. Soğanı kokla. Nerede soğan parçası? Soğan parçası. Ver. Ver, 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 ver. Kokla şunu. Kokla, kokla. Kokla iyice çek içine. İçine iyice çek.
Çek. Tamam. Tamam rahatla. Şunu tut abi çek.
Yüzünü yüzünü mi yıkasak?
Dur ben şunu çekeyim.
Bir dakika.
Şunu çekeyim abi. Ver şunu çekeyim. Murat. Kalk. Kalk. Bismillahirrahmanirrahim. Tut abi ben şunu sürükleyeyim ya.
Yüzüne su mu bir şey?
Dur abi dur.
Abi gitme dedim sana. Gitme dedim.
Gelme sana dedim gitme. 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 Gitme.
Gitme dedim abi.
Gitme.
Tamam. Tamam abi tamam yeter.
Rahat ol.
Suyumuz var mı?
Rahat ol. Su, su neredeydi?
Benim ağzımdaki ne? O ağaçtaki sıvı mı?
Bilmiyorum abi bilmiyorum. Sen, bakayım ağzına.
Ta tadım adı
Sana ne oldu? Bakayım sana. Sana ağzını aç bakayım. Ağzını aç. Ağzını aç. Ağzını aç. Ağzını aç. Aç o.
kırmızı.
Kırmızı kırmızı. Tamam. Sakin ol sen de bir. Murat'a bak. Murat'a göster. Murat. Murat. Murat.
Su yok mu ya?
Murat. Bismillahirrahmanirrahim. Tut abi biraz okuyalım.
Benim telefonun ekranı komple olsun.
Euzubillah.
Kan mıdır, sıvı mıdır nedir artık?
Bismillahirrahmanirrahim. Aço başlayacağım sizin artık bu ağaç muhabbetinize yeterin ya. Bismillah.
Bir şey diyeyim mi? Horozu bırakalım çıkalım. Ne diyorsun?
Murat. Murat kendine gel. Murat.
Abi su yok mu? Su, su. Soğan koklattın mı?
Soğan koklattım. Gelir şimdi kendine.
Ulan Murat.
Murat kendine gelirsin. Bak ya abi bu adam bu olaylardan sabıkalı ya. Ya biliyorsun bu olayla hala gidiyorsun ya. Sen görmedin mi bunu ağacın oraya giderken? Murat. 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 Şunu çevir. Çevir. Murat. Kalk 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 kendine geldi. Gevşet.
Ben kapatıyorum yayını.
Soğan gevşet. Gevşetiyor. Gev gevşetiyor.
Kapatıyorum abi. Ha?
Gevşetiyor. Kalk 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 kalk. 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 Oh, Allahümme salli ala seyyidina.
Ne oldu?
Tavuk yanıyor. Tavuk yanıyor.
Tavuk mu yanıyor?
Tavuk yanıyor. Tavuk yanıyor.
Ne yapacağız?
Uzaklaş. Uzaklaş. Tavuk yanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben yanaşamıyorum.
Tamam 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 tamam.
Ben yanaşamıyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Yürü, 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 tamam.
Sakin tamam. Tamam.
Tavuk yanıyor.
Yürü.
Tavuk yanıyor. Tavuk yanıyor.
Kapattım kapattım abi. Yürü yürü yürü.
Tamam gidip geliyorum şimdi.
Arkadaşlar merhaba. Murat'ı acile götürdük. Ee, muhtemelen antidepresan serum bağlayacaklar. Ee, son videomuzda işte gittiğimizde e, rahatsızlandı. Bizden bir daha ağaç mağaç istemeyin. Ee, çünkü sıkıntılı bir yer. Daha önce de gittik. Daha önce de sıkıntı yaşadık. Ama bu sefer Murat daha büyük bir sıkıntı yaşadı. Ee, umarım o bahsettiğimiz serumdan bağlayıp gönderirler. Çünkü daha önce öyle olmuştu. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.